İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diyelim efendim.
İyi akşamlar.
İki güzel buluştular. İçeride neler konuşuldu hemen onları öğrenelim sizde.
5 saat kadar
Ne saat oturduk?
Olduk mu bu kadar ya?
oldu.
Vallahi fark etmedik.
Fazla bile oldu ben.
Ya ne konuştuk aslında rutin, normal sohbet. Yaptığımız bir şey yok. Normalde çünkü biz her gün neredeyse konuşuyoruz, görüşüyoruz.
Evet evet mesajlaşıyorduk. Biz ama bütün e, tatil boyunca bir araya gelmek için çok beklediğimiz için o yüzden uzun sürdü bu akşam yemeği.
Evet. Yazın çok istedik beraber olalım ama yazın ben biliyorsunuz koca yazı Amerika'da geçirdiğim için
Evet.
Demet Hanım da Yunan adalarında geçirdi koca yazı.
Demet'imle
Evet çok çok ayrı yerlerdeydik ancak burada buluşabildik.
Neler konuşuldu masada?
Ve onları anlatmayacağız herhalde.
söyleyemeyiz. Söyleyemeyiz.
hayır hayır.
Söyleyemeyiz. Hayır.
Sizi çok beklettik değil mi böylelikle kusura bakmayın.
Seda Hanım siz neler yaptınız? Tatiliniz nasıl geçti? Hemen onlardan bahsedelim birazcık da aslında.
Şöyle alalım mı siz isterseniz? Kapı da kapanmasın. Rahat rahat konuşalım.
Evet çok ayıp. Rezil oluyoruz kapıların önünde böyle.
Biraz da dedikoduya biz dahil olalım.
Ya dedikoduluk bir şey yok arkadaşlar. Dedikoduluk ne ne?
İşte anlatmayacağız tabii ki anlatmayacağız.
Değil mi?
Yo, yo, çok güzel çok keyifli bir akşamdı diyelim.
Ee, ben e, Adım Farah dizisinin inanılmaz fanatiyim. Bir kere onu sordum. Bu sezon ne olacak? Ne zaman başlıyor? Ee, Engin'le ilgili e, fikirlerimi söyledim. Onu çok sevdiğimizi söyledim. Sevgili Engin kardeşime buradan sevgiler. Ee, onları konuştuk.
Evet ben de Seda abla benim idolüm olduğu için kendisi. O yüzden ben de ben de ondan çok e, güzel taktikler aldım.
O taktikler nelerdir efendim?
E, yaşam enerjisi. Hemen açıklıyorum.
Ah.
Yaşam enerjisi, gençliğiyle ilgili çok şey soru, sordum.
Allah Allah!
Çok şey öğrendim. O yüzden çok verimli bir akşam yemeği diyeyim.
Allah! Kimse beni, kimse beni tutamaz artık. Tamam bitti.
Gençliğinin sırrı neymiş peki?
Böyle bir güzelden böyle bir şey duyduysam artık.
Söyledi mi?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? İşte 5-6 saat ayırmanız gerekiyor bunu öğrenmek için.
Evet, değil mi?
O yüzden iyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz.
Evet, seviyoruz sizi.
Çok sağ olun.
Demet Hanım da beğendiğiniz önergisi onu
Araba nerede benim?
Burada burada hemen biz ayrılıyoruz buradan Seda
öğrenseydik Seda Hanım.
O zaman
ablacığım.
Takipçilere soralım Seda Hanım.
dur dur soracağız.
Demet Hanım'ı da çıkarttınız takipten.
Dur dur gireceğiz gireceğiz.
Tabii tabii.
Bir fotoğraf alsın devam edelim o zaman.
Seda Hanım takipçileri çıkardınız unutmayalım.
Dur fotoğraf alsın Barış. Ondan sonra devam edelim.
Önce buradayız. Ben de alacağım efendim. Çok pardon. Teşekkür ederim.
Efendim son dönemlerde takipçilerinizi çıkartmanız çok konuşuldu.
Teşekkür ederim.
Özellikle Safiye Hanım.
Ee, Özellikle Safiye'yi mi çıkardım? Yapmayın arkadaşımla benim arama nifak sokmayın. Ee, takipçilerimi e, takipten ben çıkmadım. Ee, sosyal medyamı yöneten kardeşim Sefa Çağlar dedi ki bundan sonra yönetimi ben ele alıyorum.
Hı hı.
Böyle olması gerekiyor dedi.
Hı hı.
Öyle yaptı. Allah'a ısmarladık.
Peki efendim son olarak şu e, estetikleri de soralım. E, çok konuşuluyor yaptırdıklarınız.
Hadi seviyorum sizi.